Hepinize sesim arkadaşlar. Ben Tuğra. Yepyeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda bugün sizlerle beraber kalemizi inşa edeceğiz. Bu videoda bugün sizlerle beraber kalemizi inşa edeceğiz. Videoya geçmeden çok mutlu edersiniz. O zaman şimdi buraya da böyle ee... hadi bakalım. Şimdi buraya böyle kale yapacağız. Yani burada daire şeklinde yapıyorum ama böyle daire şeklinde bir yer yapıyorum demeyin. Cidden ben burasını kaleye benzeteceğim. Daireden eve değil. Daireden eve benziyor ama şimdi iyi izleyeceksiniz. Şimdi buradan arkadaşlar şu an üç blok yüksekliğindeyiz. Buradan yedi blok yüksekliğinde çıkacağız. Şu an üç blok yüksekliğinde taş koyuyorum. üçüncü ta- yüksek taşlığı.
Hiç geçemedim bunu, eyvah ya. Tamam dur, ön yargılı olmayayım.
Alanda
Hiç göremedim, tünelini göremedim bunun. Hiç.
yedi blok yüksekliğinde yok. Şimdi dört blok yüksekliğindeki taşları da koyuyorum buraya. Sizler de bu videoya baktıktan sonra arkadaşlar kaleyi yapabilirsiniz. Bu duvar, bu orta duvar kısımlarını yedi blok. Şuradan böyle üç blok gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daire şeklinde. Daire sağ sol çizgilerini üç blok bakın şimdi bir, iki, üç. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gene aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine aynı bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, böyle dairemizi böyle oluşturduk. Şimdi son e, üç blok daha çıkacağız. bir, iki, üç, bir, iki, iki, üç.
Ya herkes buraya geldi. Çekilin, ittirmeyin, kalktırmayın. Ya kimse düşmedi mi? Tam karpuz. Dur şimdi. Elmanın üstündeyim.
yedi blok yüksekliğini yapıyoruz. beş, altı, yedi dur. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Kiraz, üzüm, elma, karpuz. Elma.
bir, iki, üç.
Burasıydı elma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Elma burasıydı.
bir, iki, üç. Yine buraya da aynısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya da gene aynısı. bir, iki, üç. İşte böyle Minecraft'ın en güzel kalesi. Ama böyle olduğuna hiç bakmayın. Biraz sonra göreceksiniz.
Ya. Kabusum ya. Vallahi kabusum ya.
Bunları da alalım.
Taktik yazabilirsiniz burada. Ya yapıyorum.
Okuyorum yorumlarınızı da. Sağdan gidiyorum, soldan gidebilirsin diyor Tuğba.
Şimdi buradan arkadaşlar odun koyuyoruz.
Gene mi aynı? Ya aa. Sevgili oyun. Sevgili oyun. Tamam, herkesler gitsin.
İki tane ikili odun koyuyoruz bu taraflara.
Herkesler gitsin. Sebep?
Tak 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 tak.
Konsantreyim. Konsantreyim ve sakin. Burası kolay.
Sulu sulu yağmur.
Burada sıkıntı yok çok fazla.
Şaka şaka. Ben öyle saçma sapan şarkıları söylemem arkadaşlar.
Güzel. Geçtim ama slime'lar bastırıyor arkadaşlar. Öyle bir durum da var.
Beni yargılamayın.
Sağdan gidiyorum.
Heh.
Tamam, iyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Merak etmeyin.
Şöyle iyi yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır, hayır, no, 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 değmesene bana. Şimdi burası işte çok, burasını yapamıyorum ya. Dur, bekle.
Evet.
Şimdi
Buralara böyle yapın arkadaşlar. Çok yetenekli yapmanız gerekiyor.
Şimdi sakin. Hayır! Hayır!
Burası da.
Yes! No! Ya yeter ya, hep aynı yerde birileri değiyor bana, çıldır geliyor. Yeter artık. Değmeyin bana ya. Lan gidin ya, tamam siz gidin önden arkadaş. Tamam. Güzel, tamam geçtim, dokunmayın bana. Geçtim.
Ama
Yes. Oh, ilk defa. Tamam, bu tarafa geldim. Dokunma. No, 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 no. Dur, sakinim, panik değilim. Hiç panik değilim hem de. Şu tarafa, buradan bu tarafa, buradan bu tarafa, buradan bu tarafa, buradan e, bu tarafa. İyi gidiyorum sanki. Yes mi yes. İlk defa geldim gençler buraya. Evet, iyi gidiyorum. No, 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 no. Yes, yes, yes. Lütfen, lütfen şurayı geçebilir miyim ben?
Allah.
Lütfen şurayı geçebilir miyim?
Bir dakika arkadaşlar, sinek var. Heh, tamam arkadaşlar. Video çekerken yanıma sinek geldi. O yüzden salona geçtim. O yüzden videoyu duraklattırdım burada. Heh. Buralara böyle koyacaksınız arkadaşlar. Buralara böyle bir dakika sabah yap. Ne ya, bu nasıl bir şey böyle? Reset sıfır. Ha tamam, sabah oldu tekrardan. Sabah yapmasını da böyle de öğrenelim arkadaşlar. Böyle yapın arkadaşlar. Çok yetenekli bir kalemiz olacak. Hem okçu kalesine biraz benziyor. İskelet kalesi yapacağız aslında. Bunun da profil resmini de koyacağım, kanal resmini. Şaka şaka. Kale yaptığım profil resmini de koyacağım arkadaşlar.
Tamam. Şöyle. Aa, yanlış oldu, ağzına giyeyim. Şöyle yapın arkadaşlar. Tamam. Videoyu hızlandırdım biraz. Birazcık hızlı hızlı bakın diye. Ben zaten bunu videoda söylemek yerine çok güzel kale yapıyorum diyorum. Şuraya. Lan git. Git git git. Orada sıkışacaksın he. Lan koyuna bak. Beni rahatsız ediyor. Şerefsiz koyun. Evet arkadaşlar. Buradan böyle yapın. Dikkatlice bakın ha. Dikkatli bakmazsanız <laughs> öğrenemezsiniz o kadar güzel kale yapmayı. Böyle gözetleme kalesi, okçu kalesi de olacak. <laughs> Okçu kale ok, oklamak için insanları böyle olacak. Yani iskeletlere karşı güvenli kale yapıyoruz. O yüzden ben buraya yapacağım. Buraya da böyle çift koyuyoruz. Çift. Böyle normal bir şey olun yani istediğiniz çifti koyabilirsiniz buraya. Çift normal yani çift kapısı koymayın yani. Yani istediğiniz her çifti koyabilirsiniz. Beyaz ol, renk olur. Farklı farklı koyabilirsiniz. İstediğiniz her türlü çift buraya koyabilirsiniz. Ben karışmıyorum ama ben böyle yapacağım, koyacağım. Ha, tam camımız varmış zaten. Şuradan cam koyuyoruz arkadaşlar. Buraya da böyle üç tane cam koyuyoruz. bir, iki, üç açıyoruz. üç çizgili cam ortaya koymanız gerekiyor böyle ortadan cam. Ve biraz sonra da bir üst kat daha çekeceğiz arkadaşlar kalemizi. Dur, yanlış koymuşuz buraya.
Ha, yanlış koymuşuz. Tamam, doğru isabetledik arkadaşlar. Böyle yapmayı öğrenin artık yani. Minecraft P'de de yapılıyor. Bilgisayardaki Minecraft'tan da yapılıyor. Minecraft Java'da de yapılıyor arkadaşlar. Minecraft P'de yapılır mı bilmiyorum. Zaten yapılır. Ama Minecraft P yüklemeniz lazım ama o da pahalı. Minecraft çok pahalı arkadaşlar. Hele bilgisayardan Euro'lu alabilirsiniz. Euro ile anca. yirmi üç euro iki yüz tutar yani Minecraft bilgisayardan yirmi üç euro tutuyor. O zaman da iki yüz liranız olursa alabilirsiniz. Euro yirmi üç liraya bir şey aldın mı anca iki yüzün iki yüz varsa kartında anca alabilirsin. Bilgisayarda anca euro ile alabilirsin Minecraft'ı, Java'yı. Minecraft P annenizi babanızı zaten Minecraft P'yi indirin, göreceksiniz. Bak kolay yapımı arkadaşlar. Gerçekten kolay. Yani kalelerin yapımı çok zor ama ben kolay bir kale yapıyorum arkadaşlar. Yani ben daha önceki günlerde de eskiden de yapmıştım bu kaleyi. Umarım şu an doğru yapıyorumdur. Yani ben bunu videoda göstereceğim. Hatta buranın ismi Minecraft P'de paylaşacağım. Modunu yükleyip bakabilirsiniz. Ama nasıl yap yükleniyor mod bilmiyorum. Belki yüklemeyebilirim. Benim dünyamı açın arkadaşlar. Ben hep böyle olurum. Belki Minecraft'ta arada bir. Çünkü niye arada bir olur? Çünkü Brawl Stars'la işim vardı. Şimdi buraya da bir üst daha çektim buraya arkadaşlar. Yani bir üst daha çekeceksiniz. Yani bir bu en alt kale saçma olur. Sadece bu böyle kale saçma olur, tamam mı? Bir üstlük daha, bir üst kat daha kale yapmanız gerekiyor. Yani bir kat saçma olur kalede, biliyor musunuz? Yani yani saçma olur diğer kaleler. Siz benim yaptığıma bakın. Benimki daha iyi. Evet arkadaşlar. Buraya da böyle dur ya da dur. Bir üst, son bir, bir altlık üst çekeceksiniz. Buradan kalemizin ucunu kapı koyacaksınız böyle. Kale yapımı böyle arkadaşlar. İşte kale çok iyi yapıyoruz. Evet, buraya da böyle yapıyoruz. Kalemizin çatısını yapıyoruz. Bu balkon kısımlarından da gereken yaklaşan kötü yaratıkları da bu surlardan vurabilirsiniz adamları. Kötü adamları.
Böyle yapın, çok iyi. Bir de kolay yapımı. Böyle saçma sapan kalelere güvenmeyin. Böyle saçma sapan kişilere güvenmeyin. Zor yaparsınız. Bir de sizi kandırmak için kolay diyorlar videoya. Ben öyle saçma sapan kişilere inanmayın. Onlar çok kolay koymuşlar kanal video küçük video resimlerini. Sizi kandırmak için ayrıca kolay kale yaptırıyorlar. Onlar zor yaptırıyor. Ben kolay yaptırıyorum. Bana bakarak öğrendiniz zaten kolay kale yapı, bütün kale yapma şeylerinden hepsinden kolay bu kale. Bu kaleyi yapmak hepsinden kolay. Bir de dünyanın en güzeli yani her kaleden her, her kaleden yüksek olacak. Koy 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 koy. Of ya. Burada Afrika'yı sayarız. Yalnız mutlu olurum. Minecraft kalesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Bayağı bir çatı yapacaksınız yani. Bu kule gibi bir şey yapacaksınız yani. Umarım doğru yapıyorumdur zaten de inşallah doğrudur. İçini de de bu videoda da yaparım. İçini de yapacağınız şeyleri de göstereceğim. Ama istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Ama saçma yapmayın ha. Bana bakarak kaleyi yapabilirsiniz. Cidden videonun yani Minecraft'ın en süper kalesi olabilir benim için. En güzel aydınlatan kalesi böyle. Son bir daha çatı bloğu koyacağım. Son bir daha üst koyacağım. Sonra da bayrağını dikeceğim üstte. Ve Tuğra bayrağı olacak bayrağımız. Benim bayrağım. Kanalımın adı neyse o kadar renki de kanalımı, kanal profil resmim var ya benim. Onun renklerinden kullanacağım işte bayrağı. Ya da tablo ya da normal koyalım ya biz. Öyle benim kanal resmimdeki gibi yapmak zor yani <laughs> Minecraft'ta modu da yok.
İşte çok iyi oldu. Dur gene akşam oldu. Heh. Şimdi buraya da bayrak dikiyoruz arkadaşlar. Buraya bayrağı koyuyorsunuz. Yani istediğiniz her şekilde yapabilirsiniz. Çok iyi yakıştı mı arkadaşlar, yazın. Her şeyden yüksek olacak bu bayrak. Yani gerçek bir güzel bir bayrak yapacağız. Bu kadar yüksek mi yaptık ya? Yok, biraz bir iki blok, bir iki, bir, iki defa alta indirek. Heh. Şimdi yün alıyorsunuz, mavi. Mavi yün. Yani kapalı mavi ya. Bu kadar bu yünden almanız lazım. Yani iyi olmadı mı ya? Arkadaşlar yazın yorumlara bir. Cidden çok iyi olmadı mı ya dışı? Şimdi sıra arkadaşlar içine geldi. İçini de yer betonunu da bu, bu odundan kullanacağım. Yakın şu kapıyı kır be. Şimdi buraya da içini koy. Bir de aydınlatmadak içinde aydınlatmak istiyorsanız meşaleyle buralara böyle koyacaksınız. Cam aralarına meşale koyun. Kapı aralarına şu kadarcık koyabilirsiniz. Heh. Buralara böyle yapın. Şimdi yerine de yapıyorum. Camı kır. Cidden biraz on yedi dakika oldu bu video. Ya vallahi yerini yap. Burasını yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Üst katını da siz istediğiniz gibi yapın. Ah, kırdık şurayı. Heh. Gereken malzemeler bunlar, söyleyeyim ha. Burası bu taraflardan yedi blok gideceksiniz. Bu taraftan döndürmek için de üç blok. Anladıysanız tamam.
Video cidden bayağı on sekiz dakika oldu şimdi video. on sekiz dakikadır Minecraft'ta kale yapıyoruz on sekiz dakikadır. Neyse. Buraları da siz yaparsanız yapın. Buraları da siz istediğiniz gibi yapın içerisinde. Videoyu daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Üst katının yerini, yer kısmını da, da bu aynı blokla yapabilirsiniz. Bir ön karışmam. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi like atıp abone olun. Şimdi de videoyu da bitirmeden önce bir dışından dolaşalım arkadaşlar. İşte dışı böyle. Çok güzel oldu yalnız ya. Bayağı bir olmadı mı? Bayrak kısmını da bakak. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın.